Evet. Şu an araç çadıra koyacağız. Onun için ölçüler alınıyor. Bakalım nasıl olacak.
Ağırlığı alması için şablonumuz bu.
Seyyar ayak yapıyoruz. Hazır almadık. Çünkü bu ayak bu arabaya uygun bulamadım. Çadır çok ağır. Allah korusun. Bir şeye ya da bana zarar verebilir. Bir yere de zarar verebilir. O yüzden sağlam bir şekilde yaptırıyoruz.
Bak şimdi.
Evet.
Bunu böyle yaptım.
Tamam.
Tamam mı? Bunu bu şekilde kaynattım. Şuradan parça bir profil kaynattım. Tamam mı?
Tamam.
Oldu bitti. Arkadaşlar profilini şimdi 3,5 2,5 santim bundan çektim ben şimdi. 2,5 çektikten sonra şu profili.
Evet, şu an Fi Makine endüstriyel sistemlerindeyiz. Sağ olsunlar, çadırımı takmak için yardım ediyorlar. Takıyorlar.
Ben bunu ne yaptım ya?
Evet amcam, Olcay abi sağ olsun.
Bu işte sponsor oldular. Takabileceklerini söylediler, sağ olsunlar, beni başkasına göndermediler. En güzel şekilde yapmaya çalışıyorlar şu an. Bakalım güzel olacak. Evet, ustam bir tondan fazla taşıyacağını söylüyor şu yapılan işlem.
He, tamam da. Şimdi az dur. Kalemi ver yani. Tamam mı?
Az dik yapalım.
Ha?
Dik dik olacak ha.
Abi az bu tarafa yaz, bayık olacak.
Tamam, dayı olacak ki şöyle olacak.
Bak abi, bu benimki gibi bayık yap bak.
O malzeme çok kuvvetli mi?
Hangisi?
O keseceğimiz içi boş.
Oo, en kuvvetlisi.
Vallahi.
Ne için?
Ya şimdi çadır taşıyacak ya sonuçta o.
Çadırı taşıyacak da şimdi o çadırın bağlantılarına baktım ben.
Hı.
Bunlara yakın bir taraftan bağlayacağız, tamam mı bunu?
Evet.
Bunu ben ayarlayacağım dur şimdi.
Eyvallah. Çadırı uçurmayalım da milletin üstüne.
Ha?
Milletin üstüne çadırı uçurmayalım.
Ya yok, bu korkmaz da.
Ha. <laughs>
Korkmaz.
Güzel biliyor bu işi ya.
İlk part tamam. Diyorum ki şampiyel koyalım da kaymasın. Babam da öyle büyük bir şampiyel.
Oraya şampiyer koysaydı keşke.
Bekle, bekle, bekle lan.
Aa, sen biliyorsun.
Bekle.
<laughs> Ya ustaya karışmıyorum ya.
Ustanın içine karışmayacak. Şampiyerden daha güzel bir şey koyacağız oraya.
Ha.
Sen merak etme.
<laughs> Evet, sanayide en önemli şey ustaları kızdırmamak falan.
Kaymaz şey koyacağız.
<laughs> Evet.
Ustaların işine karışmayacaksın. Bak usta ile eniştenin işine asla karışmayacaksınız.
Evet.
<laughs>
Kaç kilo çekecek diyorsan bunları?
Fren basınca 100 kiloysa
Bak bakayım fren basınca ne oluyor?
Sen buradan ağrı bağla.
ha.
Arabayı kaldırsın yerine.
Valla.
Evet.
Abi şunlar dudakları kopmasa abi bunlar.
Doğru. Onlar korkmazsa kaldırır diyorsunuz.
Ne oldu?
<laughs> Ellerine sağlık.
Tamam mı? Usta avını öbürünü de keselim.
Ya fren basınca 100, 150 kiloya kadar çıkıyor çünkü. O kilosu.
Ya kulaklar kopmasa hiçbir şey olmaz şeyler.
Değil mi? İnşallah ya, o kulakları o yüzden yapmışlar zaten. Yük. Oo. Oo.
Evet, malzeme bu. Şimdi tente takılacak. Güzel olduğunu düşünüyorum. Gayet de güzel oldu gerçekten. Aynen öyle.
Orijinalinden daha sağlam oldu.
Kör oldum.
Montoneye gidecek.
Şu an tenteyi takmak için yer yapılıyor.
Kağıdı ver dedim, kağıdı çıkartacağım.
Tente için.
Bunu bir soralım.
Fotoğrafını falan çektim.
Baksana.
Yukarı kaldı.
Ha, yukarı mı yapıyor? Evet, sona geldik neredeyse. Tenteyi taktıktan sonra işler bitti. İnşallah bu delikler fazla yerine gelmedi ama. <laughs> Tamam.
Ayarlar
Artık kamp ateşimiz yanacak. Evet, ustam son civatasını sıktı ve gitti. Çok teşekkürler. Son civatasını bir daha sıkıyor. <laughs>
Oto kontrol yapın.
Evet. Evet, son hali.
Bunu götürdüm de az ver al dedim.
Artık olay bitti. Berat amca çok teşekkürler. Fi makineye çok teşekkürler. Olcay abi sana da çok teşekkürler. Bayağı bir işlem yapıldı gerçekten. Evet.
Arabanın şekli değişti. <laughs>
Kesinlikle çok tam bir kaplumbağa oldu. Değil.